Selam arkadaşlar, selam kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Roblox Büyük Beyin Simülatörü oynayacağız. Bölüm 2. En son 50'de kalmıştık da benim bayağı yani kapasitemiz 50 idi. Benim şey bayağı bir küçük ya. Hemen doldu. Yeşil kitap yok, alamıyoruz sarı kitabı maalesef. O kadar paramız yok. Lan çeviremiyorum. Hayır. Hadi tamam, neyse. Hadi, hadi tamam oldu. Oğlum ne ara 42 saniye geçti be. Bilye şey koymuş. Saç. Upgrade edelim hemen beynimizi. 200 pardon 100 oldu. Bir dahakine 200 olacak. Oku oku oku. Kitap okumak iyi bir şeydir. Siz de okuyun. Önce ben okuyayım da neyse. Onlar giriyor böyle. 100 oldu. Aha. Hatta uzun zamandır uzun bir video çekemiyorum ya. En son Pırpır'ınkini çekmiştim. Gelebiliyor muyum hala? Atlayabiliyor muyum ben ya? Oğlum nasıl atlayamıyorum ya? Neyse. Satacağım. Hadi. <sighs> Alabiliyor muyum? 300 tamam. Artık kapasitemiz 200. Şöyle döne döne yapayım. Hadi hadi. Oğlum 2 dakika geçmiş lan. Zaman çok hızlı. Ama sen de bence sen bu videoyu izleme. Git dışarıda eğlen. Ben video çekiyorum çünkü dışarı çok soğuk. Hadi. Yes. Diyeceğim de alamıyorum lan. 500 lira daha. Hadi hadi hadi. Azıcık daha para şey yapayım. Kasayım. Hadi. Çok da fazla bulut var ha. Sat sat sat. Bölüm 3 için 10 like istiyorum lan sizden. Bir şey istemiyorum. 10 like lütfen. Bölüm 3 için. Hadi o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.